Türkiye'nin sürücüsüz ilk metro hattı olacak Üsküdar Ümraniye Çekmeköy Sancaktepe metro hattında çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. 2400 kişilik bir ekiple 24 saat aralıksız devam eden metro inşaatında yavaş yavaş sona doğru yaklaşılıyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi güvenli ve konforlu seyahat imkanı sunan raylı sistem çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Anadolu yakasının ikinci metro hattı olan Üsküdar Sancaktepe metrosunda 2400 kişilik bir ekip gece gündüz çalışıyor. Yerin 25-30 metre altında aralıksız devam eden çalışmalarda sona yaklaşıldı. Rayların döşendiği istasyonlarda tavan, havalandırma, elektromekanik sistemler ve yan duvarların kaplamasına devam ediliyor. Yıl sonunda hizmete açılması planlanan hatla Üsküdar Sancaktepe arasında yolculuk süresi 24 dakikaya inecek. 20 kilometrelik hatta 16 istasyon bulunurken 2750 metresi tünelden oluşacak. Sürücüsüz ve otomatik sistemle kendini park edebilme özelliğine sahip olan metroda dünyadaki en yeni teknoloji kullanılacak. Sürücü kabini olmayacağı için yolcuların en önde tünelleri izleyerek seyahat edebileceği hatta vagon içleri ve istasyonlar kameralarla takip edilecek. Vatandaşların güvenliği için peron kapı sistemi kullanılacak. Proje tamamlandığında Sancaktepe'den metroya binen bir yolcu Ümraniye'ye 12,5 dakikada, Üsküdar'a 24 dakikada, Yenikapı'ya 36 dakikada, Taksim'e 44 dakikada, Hacı Osman'a 68 dakikada, Atatürk Havalimanı'na ise 71 dakikada ulaşabilecek. 16 istasyonla Üsküdar, Çekmeköy, Sancaktepe ilçelerini birbirine bağlayacak olan 20 kilometrelik metro hattı Taşdelen ve Sultanbeyli üzerinden Sabiha Gökçen Havaalanı'na kadar uzanacak.